Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Ben Efe ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar çark videosuna devam ediyoruz. Cezalı çark videosu istemiştiniz. Madem de çoğu arkadaşım cezalı çark istemiş ve o video bugün geliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Null Bravo kutu açacağım, yani amaç şu. Her karakter çıkınca bir ceza çekiyorum. Cezalarımız yine ağır cezalar, ne bileyim sulu cezalar arkadaşlar. Cezalarımızı çekeceğiz. İnşallah pek <laughs> karakter çıkmaz. Şimdi hemen bir çarkımıza başlatalım. Şöyle çarkımızı çeviriyoruz arkadaşlar. Bakalım ilkinden. Oo, ilkinden efsane. Hayır. Olamaz, çok bu çıktı, bağlı sus çıktı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi getiriyorum. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da yarım bardak su. Şimdi şöyle yapıyorum. Şöyle aldım. Fazla aldım. Şöyle seyiriyorum. Hadi ama. Tamam. Pek sevmem. Aktı. Ama sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi bir kaşık. Oha ya. Bir de üstüne çıkıyor. What? Şöyle karıştırayım. Bu biraz zor bir şey olacak arkadaşlar. Cezamı çekiyorum. Oy. Pek kötü, kötü değilmiş. Ya pek kötü değil. Tadı geldi. Kötü tat. Şimdi hemen arkadaşlar şöyle ikinciye bir geçelim. Arkadaşlar bir kafa karışıklığım oldu ve ceza çektim arkadaşlar. Hiç karakter çıkarmadan. O yüzden şimdi karakter çıkarsa onun cezası değil, bir sonrakinden ceza çekeceğim arkadaşlar. Şimdi videoyu devam edelim. Arkadaşlar şuradan bir Brawl Pass'imizi bir basalım. Burada benim kutularım var. Bu kutular bitene kadar pek yapacağımı sanmıyorum. Şöyle adım adım çıkaralım arkadaşlar karakterimizi. Bu arada videonun başına unuttum arkadaşlar, kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Artık her gün video atmaya çalışacağım. Gerçekten çalışmak istiyorum. YouTube bebeğim gibi iş. Bu arada büyük kutulardan karakter çıkmadı. 2 yazdı Jacky. Bu sayılmıyor. Çünkü <laughs> onun yerine ceza çekmiştik arkadaşlar. Şimdi bir sonrakine geçelim.
Küçük kutular bu arada çok sıkıntılı arkadaşlar. Hemen karakteri çıkarıp bak. Alt kutusu biraz bak. 1 1 2 3 4 5. Şimdi 6. kutudan çıkıyormuş. <laughs> Çıkmadı ya, şanslıyız. Ama çıkacak. İlla çıkacak yani. İkinci cezayı çekeceğiz yani. Çekmeme gibi bir lüksümüz yok. Ama karakter çıkmıyor lan desene. Ya kutuları hep böyle bir ceza, bir cezayla videoyu kapatıyoruz. Bayağı iyi olurdu. Çıkmıyor arkadaşlar. Şanslıyız herhalde. Ya da bilmiyorum. Bence şanslı olduğum için karakter çıkmıyor arkadaşlar. Bilmiyorum ya. Daha 79. kutuya geldik. Arkadaşlar bu arada Crow videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Crow videomu inşallah 1000 beğeniye çıkarır. Pardon, çok yanlış bir hata yaptım. 1000 izlenmeye çıkarırız arkadaşlar. Bu arada karakter geliyor ve basıyorum efsanevi. Oo, Max. Max çıktı arkadaşlar. Max çıkardık. Şimdi arkadaşlar ceza kısmımıza geçelim. Evet arkadaşlar, geri geldik. Şimdi böyle hemen çevirelim arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. Acısı geldi. Acısı biraz zorlayıcı oldu. Ve acısı geldi arkadaşlar. Umarım şu an sıfıra doğru gidiyor. Neyse, deneyeceğiz, yapacağız sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, geldim ve bu arada acı sos bulamadım. Herhalde ben bitirmiştir. Burada gördüğünüz yarım bardak su ve pul biber arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bakın. Ben şurada bir ayarlayayım. Tam bir kaşık şöyle. Şöyle içine harbi koydum. Harbi zor bir görev olacak. Şöyle kapatıp şuraya koyuyorum arkadaşlar. Şimdi bunu böyle yapmıyorum. Ayrıyetten karıştırıyorum. Bak şöyle gözüküyor mu? Ana bak. Bak gözüküyor şuraya doğru. Pul biber de böyle en acılı olanlar arkadaşlar. Bak hepsini içeceğim. Hiç merak bakın. Altında gördüğünüz gibi birikti. <laughs> Zor olacak ama hemen. Oo. Acı geliyor. Hatta bayağı geliyor. <clears throat> Hem tadı kötü arkadaşlar. Hem de çok acı.
Bu arada <clears throat> bayağı bir ağzıma geldi. Tadı acayip kötü ya. Tadı acayip kötü ve çok acı şu an. Acı şimdi yani çünkü en sonunda altında çok az kaldı. Onları da yaptık. Şimdi arkadaşlar hemen Nulls Brawl'ımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi bir şey söyleyecektim. Onu şimdi söyleyeyim, aklımdan gider gider falan. Arkadaşlar bir sonraki videoyu sizin vermenizi istiyorum. Yani bu videonun altına yazabilirsiniz. Görev verin arkadaşlar. Mesela bir görev verin. Eğer yapamazsam onun cezasını da yazarsınız arkadaşlar. Aynı YBC'nin çark bir şey patch videosu gibi arkadaşlar. Onun gibi yaparsınız. Ceza yazın. Bir de beni bir de lan konuşmayı unuttum. Bir de cezasını yazın arkadaşlar. Elimde olan malzemelerin cezasını çekerim. Siz de ona göre ceza vermeye çalışırsınız arkadaşlar. Lütfen ceza vermeyi unutmayın. Eğer bu video belki bu videoya hiçbir like görüntü istemeyeceğim. O videoyu çekeceğim. Yorum yapmayı unutmayın. Belki tüm görevleri bile yapabilirim gelen. Hızlı hızlı yaparız. Şu an biraz daha fazla konuşuyorum bu aralar. Bilgilendirmek amaçlı arkadaşlar. Çünkü bayağı da video çekmiyorum. En son video Brawl Stars diş şarkısı. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars diş şarkımı amatör bir video oldu. Çünkü ses kayıt mikrofonum yoktu. Yani eski bir telefonun ses şeyiyle yaptım. Montajı da onunla yaptım. CapCut olmuyordu çünkü. Başka bir şeyden yaptım ve o da kasarak yaptım. Siz bazı kardeşlerimiz kötü yorum yazmış ama sıkıntı yok. O da bir de 300 izlenmeye doğru gidiyor. Claudius'ta 1000 izlenir. Şimdi hemen tekrar şöyle bir gelelim. Şöyle büyük kutuları açalım. Tekrar çıkmasın da. 3 yazarsa büyük kutulardan karakter geliyor herhalde. Öyle olması lazım arkadaşlar. Dediğim gibi görev vermeyi unutmayın. Hepsini almaya çalışacağım. Bir de elimde olan malzeme olanları alacağım. Siz de ona göre biraz daha şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Şimdi şöyle kutuları açmayalım. 3 yazdı ya. Moralim bozuldu ama şimdi. Son görev o zaman. Videoyu 10 dakika içine sığdırmaya çalışacağım. Efsane ver bari, sevinelim. Oo, efsanevi, efsanevi çıktı. Oha, Crow çıktı. Oha arkadaşlar, efsanevileri Crow geldi. Son büyük kutudan. Arkadaşlar efsane Crow çıktı. İşte bu. Bir Crow. Yeah. Ve arkadaşlar Crow'umuz çıktı. Çark serisi isim diye Crow'umuz hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet arkadaşlar <laughs> ama kötü bir yanı var, ceza çekeceğiz. Şimdi şöyle ceza çekmeye doğru gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri geldim ve şimdi son şeyimiz, cezamızı çekelim. Crow çıktı vardı, iyiydi ama efsane dedim, efsane geldi anasını satayım. Şimdi biraz sıkıntı olacak.
Neyse. Düzenli diyelim. Düzenle diyelim arkadaşlar. Buradan mesela neleri yaptık? Acılı ballı suyu sil. Acılı suyu da sil. Tamam dedim. Şimdi çoklaştı ve aynı şeyler çıkmaya başladı. Şöyle gözlerimi kapattım. İnşallah boş geç çıkar. Bu arada Crow çıktı. Hadi. Tada! Hayır, hayır, video sonu yapma bunu bana. Yapma bunu video sonuna be. Hayır, kapı suyu olmaz. Ya. Lan. Neyse tamam, bak tuzsuzdu. Tuzlu su da arkadaşlar gerçekten kötü. Tamam, bunu yapacağım. Şimdi video zaten 10 dakika oldu. Montajla biraz daha indiririm. Arkadaşlar geldim ve son cezamı çekmeye geldim. Arkadaşlar karpuz suyu vardı, yemin ederim. Karpuz dedik, onun suyu kaldı. Bari ben dedim onu videoyu koyayım da hepsini <laughs> içeyim dedim arkadaşlar. Şimdi pek zor olacağını sanmıyorum ama bence zor olur. Kokusu bile şey ya. Of. Bir anda mı içeyim? <laughs> Tamam, bir anda içiyorum öyle. Az az almaya gerek yok. Çok şey ya. Çok değişik bir tatları var ama ya. Neyse geçti. Bitti. Bitti. Hehehe. Ve arkadaşlar burada bölümü sonlandıralım. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.